Kim bilir kaç yıldır buradadır bu ağaç.
Kim bilir?
Hikmetinden sual olunmaz.
Hikmetinden sual olmaz ama bizden sual olunur.
Ne gibi?
Ee, o ağaç ağaçlığıyla nasıl duruyor? Biz nasıl duruyoruz? Çınar ağacı. Dışarıdan yağmur da vursa, kar da vursa, için için kurt da yese onu ayakta tutan bir şey var. Onun bir sevdası var. Onun sevdası dallarının altında toplananlar. Yazın güneşin sıcağından, kışın karın, yağmurun ayazından sığınanlar.
Fırıncı baba ne çınarı? Daha bir kazmaya sap olamadık.
Zaman olur, kollarını keserler, gıkını çıkarmaz. İnsanlara hizmet eder, bundan da büyük mutluluk duyar.
Nasıl dayanır, nasıl durur?
Eğer çınarsan, dik durabiliyorsan, en inatçı katır tırnağı bile gelir senin dallarının altına sığınır.
Vay be.